Selamünaleyküm arkadaşlar. 10 gün sonra arılığa gelebildik. Havalar 10 gündür yağışlı gidiyor. Bugün geldik. Rutin kontrollerimizi yaptık. Çıtaları, temel petekleri ören kovanlarımız varsa diye baktık. Örenlere kara kovan ve temel petek verdik. Arıların, kovanların önü otlanmıştı. Kovanların önündeki otları temizledik. İşimizi bitirdik. Şimdi ağır ağır gideceğiz. 10 gün sonra güzel, güneşli, sıcak bir gün. Yağış yok. Kuş sesleri, rengarenk çiçekler. Kuşlar ötüyor. Haziran yaklaştı. Havalar ama hala biraz daha soğuk gidiyor arkadaşlar. Bekliyoruz ki havalar biraz daha ısınsın. Çünkü hayvanlar üşüdükleri için ilerleyemiyorlar. Katlara çok fazla çıkmayı yaşamıyorlar. Yağış olduğu için sabahları da çok soğuk oluyor. 6 derecelere falan düşüyor. Ondan dolayı da bekliyoruz. Beklemedeyiz. Bu kovan da tuzak kovanı oğul için. Eğer oğul gelirse içine girsin diye. Geçen yıl tam burada bir tane oğul yakalamıştık.